E, estağfurullah.
Biraz temas suretiyle vesile olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi hocam çok enteresan bir konuya e, aslında temas ettiniz. Bu e, çok önemli bir şey. Belki de Türkiye'de e, en fazla tartışmamız gereken konulardan biri bu. E, ben şöyle e, düşünüyorum. E, sizin söylediklerinizden şunu çıkartıyorum. E, yirminci yüzyıl e, kimliklerin şekil aldığı bir yüzyıldı. Yani gerek kimlik teorisyenlerine baktığımızda, gerek yazılan eserlere baktığımızda e, kimliklerin inşası noktasında çok ciddi şeyler söylendi. Fakat yirminci yüzyılın bitiminde yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde hem dünyadaki e, çıkan kitaplara baktığınızda hem yapılan çalışmalara baktığınızda kimlikten daha çok kişiliklerin e, inkişafı, kişiliklerin tekamülü üzerine e, çok büyük bir yayın dünyasının e, var olduğunu görürüz.
Çok
Bunlar bizim için önemli. E, yani yayın dünyasında çokluğun e, neye işaret ettiğini görmek e, gerçekten bizim için önemli. Çünkü mevcut sorular nereye yönelmişse onlar üzerine e, cevaplar aranıyor. Sorunsal alan neyse onlar üzerine e, cevap arıyoruz. Ve bugün e, en fazla okunan e, eserlere baktığımızda da bu türden eserlerin olduğunu görüyoruz. Yani kişiliğin tekamülüne yönelik eserler olduğunu görüyoruz ki yine de bu e, çöküş süreci dediğimiz, çevresel çöküş, zaman çöküşü dediğimiz süreçlere tekabül eden e, çok önemli bir şey var. E, bir alan var, bir çalışma alanı var. Deniliyor ki kişilikler e, kendilerinden daha üstün bir kişiliğe yönelmedikleri takdirde, kendilerini idealize edemeyen durumlar ortaya çıktığı takdirde esas sorun burada başlıyor. Yani Türkiye'de yaşanan şeyin aslında kimlikten daha çok kişilik olduğunu, aslında bütün dünyada da böyle bir sorunun olduğunu, çünkü e, yirminci yüzyıl insanlara kitle gözüyle baktı. İnsanlar tek tek birer değerli varlık olarak değil ya da tek tek birer değer olarak değil, kitle içinde, kalabalıklar içinde e, insanlar olarak gördü. Bunu hem e, yazılı kültürde görmemiz mümkün, hem görsel kültürde görmemiz mümkün. Hal böyle olunca e, insanlar kişiliklerini geliştirici unsurları bir tarafa atıp e, kitleler içinde yer almaya gayret sarf ettiler. Bu tabii bu birimler içinde, içinde var olmaya, onlar içinde var olmaya çalıştılar.
belirginleştirilmiş bir takım birimler halinde kendilerini onlarla da özdeşleşerek e,
O yüzden e, kişiliğin gelişimine yönelik e, her şey e, şu an için e, bizim için elzem olan bir şey.
çok
Yani bunu eğitim politikasında e, kullanabilirsiniz. Bunu e, işte sosyalleşme süreçlerinde kullanabilirsiniz. Nerede kullanırsanız kullanın. Ben bu sürecin e, kimlik inşasından çok daha önemli bir süreç olduğunu düşünüyorum. E, ve bu sürece yönelik e, ciddi anlamda medyanın da sorumluluk, yani ahlaki çerçevede sorumluluk almasından e, yanayım.
Çok çok güzel.
Bu nasıl gerçekleşir? Tabii ki bir takım etik konseyler var, etik kurullar var. Medyayı denetleyen bir takım denetleme kuruluşları var. Fakat sadece denetlemeyle olmuyor bu işler. Yani gördük ki e, bir takım denetim mekanizmaları,
O kişiye, o mesleğin içindeki kişiye bu değerleri benimsetmek ve bu erdemi yaşatmak.
bu, bu bir kuşak politikasıdır.
Evet.
Yani bunun içerisinde medya vardır, bunun içerisinde eğitim birimleri vardır. Bunlar e, entegre bir şekilde çalıştıkları takdirde bir kuşağı e, çok daha farklı bir şekilde yönlendirebilirler. Çok daha fazla ideale e, sevk edebilirler. O dağılmayı, o dağınıklığı, o kalabalıklar içinde kaybolmayı, ki kalabalıklar içinde kaybolmamak için insanlar çoğu zaman şiddet uyguluyorlar. Yani bu kaybolmaya bir reflekstir, bir tavır almadır. O yüzden bunları asgariye indirebilecek e, düzenlemelerin yapılmasının ben gerekli olduğunu düşünüyorum. Medya gerçekliğine baktığımızda ise aslında medya